Ali sen nerede oynuyorsun?
Ben mi reis? <laughs> Ali deyince.
İsmin ne?
Benim Kerem reis.
Ha, Kerem.
Crow değil.
Ali nerede oynuyorsun Ali?
Reis tüm lane'lerde oynarım. Tüm lane'lerde tüm şampiyonlarla
Seks yaparsın.
istisnasız her maç sıçarım.
Ali sen nereden geldin Ali?
Sıçabilir
Biz seni nasıl bir lobiye denk geldik amına koyayım? Nasılsın Ali?
Reis vallahi biri ekledi beni. Öyle geldim.
Şeyden mi girdin sen? Neydi lan o, gangsterden mi geldin?
Reis oradan da olabilir olmayabilir vallahi bilmiyorum. Gangster kullanıyorum da.
Senin ismin ne? Kabil mi senin ismin?
Yok.
Kabil diye bir arkadaşım var Kıbrıs'ta.
Direkt kere şu reis.
Kıbrıslı mısın sen?
Efendim reis?
Sen Kıbrıslı mısın? Kıbrıs şivesi var sende.
Yok yok. Yok reis o kadar. Vallahi yok ya.
Yaş kaç Kerem?
Nasıl? Nasıl? 20.
20.
Evet. Gelmedi mi?
Bura bizim mahalle ha Kerem. Kerem duydum ki şu linke bir de şu linke hiç gelip tıklamamışsın sen. Nasıl olacak?
Tıklarız reis ya tıkladık ya.
Kerem şunu aynen.
Sen bu linklere tıklayıp follow atmamışsın.
Tıkladık reis.
Nasıl olacak?
Alavat sen hala Kerem.
Reis kullanmıyorum ama. Dur.
Yok öyle bir şey. Gmail hesabı artık 1999'da üretildi.
Bubr kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Al reis.
Tıklayacaksın ona bir şekilde.
Bober!
Kerem ne iş yaparsın Kerem?
Perspektif var mı?
Seni bir dinleyelim biraz ya.
Reis biz kargo dağıtıyoruz ya.
Allah Allah kolaylığını versin kardeş.
Eyvallah reis.
Oğuzhan telefona kilitlendin. Yüzün de gülüyor. Hayırdır? Fotoğraf mı geldi? Fizz falan can sıkar. Buraya buffer %100 lazım. %100.
O zaman. Ya ama Varus seçtim ben.
A baba a.
Vallahi Varus seçtim ya. Varus seçtim.
Tamam sen teleport gir.
Varus'a tıkladım.
Sen teleport gir.
Hazır bastım.
Gir gir teleport gir sen. Milo'da şey kalsın.
Vallahi.
Böyle oyna. APK oyna. Tamam. Bir, Oğuzhan 2 hard AD çıkacağız, haberin olsun.
Ama yani Milio'yu yordum ben değiştirdim. Varus'u tıkladım ben. Ben o Varus'a tıkladım. Yani Nazar'a bastım.
Bir şey yok. Tamam Kerem panik yapma. Sıkın.
Anında oynatma. Nvidia'da oynattım aldım.
Ne yap? Bir dakika bir dakika Kerem.
Atabilirim ya.
Atlar karışıyor. <laughs> Kerem yavaş amına koyayım. Kerem şimdi hangi kargo birimindesin?
Ben hepsi buradayım. Hepsi jet.
Hepsi jet. Arabada mısın sen?
Hangi ülke? Hangi
Evet reis.
Yoksa direkt getir.
şehir? Hangi ülke?
Aynen reis. Araba.
Arabadasın.
Araba dağıtıyoruz aynen.
Bir
Hangi şehir birader? Hangi şehir?
İstanbul reis.
Harbi mi? Neresinde birader?
Anadolu yakası.
Kerem şimdi
Aa, Anadolu'nun neresi birader? Dur dur adam.
Tüm her yere dağıtım yapıyoruz biz. Ben
ne yapacaksın Oğuzhan?
Hadi.
Kadıköy'e dağıtıyorum.
Ne yapacaksın Oğuzhan? Bir anda sordum Oğuzhan'a soru.
Hadi.
<laughs>
Sen öyle la, jet map jet oluyor. Sen getir birader bizim muhabbetleri.
Ya oğlum adama acılık mı yaptırıyorsun, öyle bir soru sordun sanki.
Nerede oturuyorsun?
Hadi.
Kerem
Hmm.
Bizim yerde orada zaten.
sana chatten selamlar iletiliyor Kerem. Senin selamını
Reis eyvallah eyvallah Allah razı olsun.
sana selamlar ilettiler. Senin de selamını alman lazım bu insanların.
Eyvallah reis. Eyvallah reis. Hepsinin selamını aldık. Hepsine de selam göndeririz reis.
Aleykümselam diyeceksin.
Aleykümselam reis dedim ama duymadın herhalde.
Eyvallah kral, eyvallah. Ya bunun doğrusu budur.
Kanka bir şey aldın mı hepsi jet muhabbetinden sana mesaj atacağız o zaman. Böyle böyle.
Reis şimdi şöyle.
Şimdi Kerem, hepsi jette ben siparişi aldığım anda direkt kargocu resmi senin fotoğraf çıkıyor mu ortaya?
Ha, yok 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 öyle bir şey yok reis.
Yalan atma Kerem.
Yok vallahi yok.
Var lan öyle bir şey.
Ben fotoğrafı reis senin fotoğrafı ben buluyorum. Sen niye benim fotoğrafımı görüyorsun ki?
Baba sen ne?
Kardeşim ben Aras Kargo ya da hepsi jet ne fark ediyorsa siteye girdiğim zaman direkt canlı takipten senin suratı görüyorum şimdi. Niye yalan atıyorsun?
Yok reis, olamaz, imkansız öyle bir şey.
Allah Allah.
Reis nasıl bir ortam var bilmiyorum ama yani escort mu çağırıyorsun reis nerede <laughs> abi?
Sen şimdi ADC Ziggs yapacaksın. APC Ziggs yapacaksın.
Adamı bırakmıyor ki konuşsun birader. Böyle bir şey yok amına koyayım. Bak başladın mı durmuyor.
Sana ne lan? Sana ne lan?
Adamı bırakmıyor.
Oğlum lane'den gelir farmını çalarım şimdi bak. Sana ne lan?
Adamı bırakmıyor ki konuşsun amına koyayım. <laughs> Adama bir şey sordum, adam cevap bile veremedi.
Geliyorum lan lane'den amına koyayım. Arkandayım lan bundan sonra.
Reis.
Adam cevap bile veremedi.
Arkandayım lan bundan sonra.
Reis benim fotoğrafımı kimse iş yapamaz. Göremez. Sadece ölüler görür.
Niye dayı? Peki Kerem, Oğuzhan seni de çok merak etmiş. Sanırsın illegal biri amına koyayım. Seni kullanmak istiyormuş gibi. Ne soracaksın lan Oğuzhan? Sor bakayım Kerem. Oğuzhan ne soracaksın lan?
Reis.
Lan de ama sonunda. Oğuzhan ne soracaksın lan?
Reis paket atarım ya. Çok temiz yüzlü birisiyim. Hiçbir trafik polisi beni durdurmuyor. İhbar olmadığı sürece siktin sen yakalatmam.
<laughs>
Silah, uyuşturucu falan her şeyi taşırım reis.
Öyle şeyler söyleme oğlum amına koyayım. Oğuzhan çok fazla irtibata bu arkadaşı alalım biz. Ekle ekle sen bunu.
Pike solo lan.
<laughs>
Pike solo ne alaka oğlum?
Biz bu arkadaşı bekleyelim bakalım. <laughs>
Senle bir buluşalım biz kanka dışarıda ama böyle paket atarken buluşalım.
Reis polis de çevirirse ben paket taşıyordum. Hepsi buradayım. Hepsi burada paketin içine koyarız reis.
Ha kanka.
Kimse çaktırmaz.
Bu ne lan? Ne yapıyor lan bu?
Açarlarsa da ben bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor lan? Lan beni dövmeye geldiler. <laughs> Lan oğlum ne yapıyor bunlar? Köpeklere bak sen.
Eftal trollüyor ya. İki maç kazandık.
Kanka ne yapıyor bunlar? Döveriz bunları bu arada. Bunları döveriz. Gel gel lan, LeBlanc da geldi.
Yok baba farma gidiyor ya.
Gel keselim oğlum.
Ne yapıyorsunuz oğlum, öldün sen.
Ben ölmedim ölmedim.
Lan oğlum dönsene şuna LeBlanc.
Kanka şuna bakın. Tam oğlum şeyi kesin lan tek başına kaldı adam.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bu nasıl bir oyun şekli ya?
Oğlum burada kaldı. Lan gerizekalı çocuk burada.
Ne yapayım oğlum, oraya mı koşayım, kuleye ölecek zaten.
Evet. Dayı bak. Bak bak. Şuna bir. Heh tamam. Biz seninle bir buluşalım bakalım. <laughs> Kerem kaç yıldır oynuyorsun bu oyunu? Peki.
Reis 7. sınıfta başladım ya.
Yani
Yani 2 sene önce.
7.
2 sene olmuş ya.
sınıf. 7. sınıfta biz kaç <laughs>
<laughs> Yani 2 sene olmuş.
Güzel reis. Vallahi güzel. <laughs>
Peki ne düşünüyorsun? Gelecek vaat ediyor mu bu oyun sana?
Bu oyun mu? Ya böyle oyun anasını reis bilmiyorum küfür edebiliyoruz mu ama. Edemiyorsak da uyar reis istersen.
Dur reis dur. Dur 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 dur. Ben yapamıyorum, sen de yapama dur.
<laughs>
Ben yapamıyorum biliyor musun? Yoksa ederdim. <laughs> Sen yapma ama. Peki niye gelecek vaat etmiyor bu oyun?
Ya reis bilmiyorum 7 sene 8 kaç sene oldu ya 7'den hesap edersek lise 2 sene önce bitirdim. 7 8 4 lise say 6 8 sene oldu herhalde ben bu oyunu amına kodum oyunu oynayalı reis. 8 senede bir gelecek vaat edemedi. Bir 8 sene daha etmez herhalde.
Yani ben şimdi inançlı bir adamım. Eğer ki senin gibi parlak gençlerimiz varsa biz... Ne yapıyor lan burada?
Geldim geldim. Buna bak, buna bak. Brand'e dön, Brand'e dön, Brand'e dön. Aha tamam öldü bu.
Aa milyon keşke patlatmasaydın onu bana ya.
Sakin ol şişeyim.
Reis amına koruz bununla. Bununla amına koruz reis.
Şşş, sakin sakin. Sen demek çok bir umut vaat etmiyor diyorsun bu oyun için.
La bizi kim alabilir? Yok reis ya. Reis Riot yapımcısı mısın? Niye öyle konuştun anlamadım. <laughs> Banlamazsın değil mi reis? <laughs> Vallahi billahi.
Yok kral yok. Sohbet ediyorsun.
Bir Riot havası sezdim reis.
Ha.
Vallahi billahi ban yiyecekmişim gibi korkuyorum.
Yok lan senin ben şirket değilim, sakin ol. Niye banlıyorum?
Haftaya girene de. <laughs>
Script değilim reis, şakasına dedim yani.
Bu ne yapıyor ya? Top lane'de Pyke oynuyor amına koyayım.
Bırak lan videoyu.
Ne bileyim ben ya.
Dur bakayım biz onu bir bozalım biraz. Hayırdır kanka?
Bundan kurtaramam ama reis.
Bütün tuşlara bastık lan.
Bu hangi YouTuber kanka, ne yapıyor bu? Gel bakayım buna bir. Ne yapıyor lan bu?
E'si yok.
Es yok.
Ya bunlar ne tür bir oyun oynuyor reis, anlayamadım ya.
Kes bakayım onu.
<clears throat> Mino reis bizi duyamıyor, <clears throat> duyabiliyor mu bilmiyorum ama. Dedik gibi.
Şşş, sakin ol. Bir support var. Yalandan bir. Ol yani. Fetiş ya Ali. Ne istediler bunlar senden ya Kerem?
Değişik bir kaçacak mı ya bu adam?
Bu kadar oynadılar bu oyun sana.
Ya bunların anasını
Sen yap ya, ben mi yapacağım?
Pardon pardon pardon. Pardon reis. Vallahi billahi bir anlık sinirlendim. Bir dakika ben teleport. Aa yanlış yere attım teleportu.
Oğlum neden attın teleportunu? Korktular şimdi. Ya ben geliyordum zaten. Kerem sen bizi trollüyorsun ya.
Reis vallahi ben de onu dedim işte ya.
Ne reis reis? Ne olacak bu reis reis?
<laughs>
Lan ölmedi kombomu.
Aa.
Ulan ölmedi ya. Ne olacak reis?
Aa.
Reis.
Reis sıçtık batırdık ya.
Lan gel şuna gel. Beyz atmıyor hala gel.
Tamam bak reis, şu bomba şu bomba.
W dönmedi mi? W dönmedi mi?
Reis ölmedi mi, nasıl ölmedi?
Bekle bekle ben onu keseceğim şimdi dur.
Tiplere bak. <laughs>
O tipim sayesinde umut vaat ederek kestin.
Az öyle o tipi ölüyordu zaten.
Böyle bir umut.
Neyse tamam.
Adamlar şimdi vaat ederek ya böyle yaşadıklarını falan sandılar. Her sene Fener şampiyonluğu gibi böyle olacak gibi de oluyor ama olmuyor.
Tamam ya. Sen Galatasaraylı mısın Oğuzhan gibi?
Yok reis ya, ben Beşiktaşlıyım, Galatasaray tutmam herhalde ya.
Bizde Göztepe
Peki ne düşünüyorsun Galatasaray hakkında? Bir dakika Oğuzhan araya girme.
Reis bir şey düşünemiyorum ya. Çok şikeci ya. Çok çok şike ya reis. Reis şike var ya şike.
Şike var değil mi Oğuzhan?
var. Beşiktaş Hatayspor 7-0 maçta var.
Onda evet, onda da var, onda da var.
Beşiktaş Alanyaspor boş kale attığında var.
Onu bilmiyorum.
Şikeler var.
Oğlum!
Yes.
Babacar'ın atmadığı gollerde şike var.
Kanka bu adama nasıl biz vuramıyoruz bu hiti? Lan elektrik ver girmemişim de yenilmezim var üstümde. Lanet olsun ya.
Burada yenilmezin.
Dayı ben yenilmez girmeyecektim buraya. Çok troll oldu benim buraya yenilmez almam ya.
Aynen aynen. Kötü ürün.
Ya elektrik ver girecektik amına koyayım.
Eftal top izliyor musun?
İzliyorum.
Oo gördün mü script gibi bak script.
Hadi geliyorum ben sana yalandan.
Normalde AD carry oynamıyorum bu arada. Support dahil tüm lane'leri oynarım. Tek oynamadığım lane AD carry. Onda da reisi oynuyoruz yani görüyorsun.
<laughs> Kerem ne diyor Kerem? Zed go Ejder oğlum sesteyim buradayım amına koyayım. Oğuzhan o seni bu arada. Geliyorum bekle geliyorum. Bana doğru bana doğru. Lan öl lan.
Bizim jungle çok güzel ya.
Kerem bu kadar iddialıysa bir maç VS mi çağıralım diyor.
Kim?
Ne konuda iddialı ya?
Reis şimdi.
Ben hiç iddiasını duyamadım bu adamın. Bakalım iddialı mı hala? Brand geldi. Vay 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 vay. Bakalım Brand buradayken iddialı mı? Vay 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 vay. Geliyorum oraya. Hala iddialı. Yoksa mı aşkım?
Reis ebemi siktiler. <laughs> Reis neydi?
Oğlum seni kesmem lazım. Köpek. Ulan amına kodumun ipnesi. <laughs>
Scofield Reis bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Prison Break mi? Breaking Bad mi?
Prison Break tabii ki.
Göt veren iki bence. Ne yaptın lan gelip?
Asya atamadım ya. Reis çalacaktım.
Ne oldu ya sana? Ölüşe bak amına koyayım. Öldüm ananı bacını. Chat'e okuyalım bu arada ne yazmışlar? Birinci göt veren ne yapıyor şu an acaba demiş sorumu cevapla. Birinci göt veren şu an tap. Bu ne yapıyor Oğuzhan? Oğuzhan.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Kesiyor birilerini galiba.
Oğlum ona vurma vurma salak mısın?
Ama bir
Lane'ine bak amına koyayım. Onu ben alayım çocuk.
ya dur oğlum, az önceden beri almaya çalışıyorum ya.
<laughs> Ya sen rahatsız mısın oğlum? Ne gerek duydun amına koyayım?
<laughs> Nasıl flame atıyor? Sırf onun için sen öldün, üstüne ada flash attı. Dur bakalım onu alacağım ya.
Oğlum kimse ölmedi salak. Önünde Pyke var senin. Bana infosunu vermiyorsun onun.
<laughs> Hayır biliyorum, hayır yani ona vururken size gelmedi mi, öldün sen falan. Dur bakalım.
Senin bu hareket hiç hoşuma gitmedi. Ben sana söyleyeyim. Dilekçeyi oluşturuyorum ben hemen.
<laughs> Dur bakalım.
Ben hemen bir dilekçe oluşturuyorum sana söyleyeyim.
Reis ben mi çok iyiyim? Bunlar mı çok kötü çözemedim ya.
Lan oğlum. Allah senin gibi çarı ne yapsın? <laughs> Bu ne oğlum ya? Top lane'de Pyke oynayan biri var amına.
Bizim Garen burada.
Bizim Garen geldi bot farmını almaya amına koyayım. <laughs> Top lane
Yarasın, yarasın reis mi? Yarasın, yarasın. Şuna bir şey.
Şuradan gelecek gibi hissediyorum ama yok yani. Oo, Pyke vuruyormuş ya.
Bu bidu, bu bidu gel. Bu bidu is coming. Beni görmediler, beni görmediler. Oğuzhan ürküttün Ceylan'ı amına koyayım. Oğlum niye ulti basıyorsun? Düz vursana. Salak mısın sen amına koyayım?
20 bu dün 22 saat çalışmışım kanka, şaka gibi amına.
Oha!
Reis onu seni nasıl kesti ya?
Oğlum ne yaptı bu full EP bana? Oğlum bu ne yapıyor amına koyayım?
Vallahi ben de anlamadım reis ya.
Çok dengesiz bu Hani öyle aman aman bir item'ı da yok. Bir tane lig boğanı var amına koyayım. Herifin yaptığı hasara bak. Oyun anını.
<laughs> Büyük tam kaçtı gene evden.
Gibi. Yardım. Ya bizim Garen'e baksana ya. Adam ya adam.
<laughs> Bizim Garen'e baksana. Bir canlı adam ulti attı amına koyayım.
Beyler biz bu takım böyle LC'ye falan mı gitsek ya?
Ne yapsak?
LC'ye falan. Bilmiyorum reis. Hangi ligde? Vurma.
LC'ye ne demek amına koyayım?
LC bilmiyorum reis ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
O ne demek oluyor ya?
İşte o e-sporlar reis. E-spor işte. Türkçe meali odur.
<laughs>
E-spor takımı.
Ejder var 20 saniye.
Bu Caitlyn'i oyundan sileceğim durmadan. Oğuzhan'ın elosu burası işte. Oğuzhan'ın rankı burası. Master hesapla gelince kalın geliyor amına koyayım. Ha Oski?
Boştan.
<laughs> Bak ultin olsa şimdi bunu atmıştın. Onu Q'yle kesiyordun amcık.
Onu da Q'yle kestim. Tam tersini yaptım. Fark etmiyor.
Oğuzhan sen bir ultilik adam mısın ya? Sen bir ultilik adam mısın ya Oğuzhan?